ABD'li milletvekilleri devam eden Uygur soykırımı konusunda endişelerini dile getirdi ve Uygur İnsan Hakları Politikası Yasasıyla Uygur Zorunlu Çalışmayı Önleme Yasası'nın daha sık uygulanması çağrısında bulundu. Amerika'nın Sesi'nin 22 Eylül tarihli haberine göre bu hafta bir grup ABD'li milletvekili Biden yönetimine Uygur İnsan Hakları Politikası Yasası ve Uygur Zorunlu Çalışmayı Önleme Yasası'nı sıkı bir şekilde uygulaması çağrısında bulundu. Milletvekilleri hükümetten Uygurların ve Doğu Türkistan'daki diğer Müslüman etnik grupların suç faaliyetlerine karışan kişi ve kuruluşlara karşı bu yasalara göre cezalar uygulanmasını talep etti. 15. Dünya Doğu Türkistanlar Kardeşlik Buluşması ve 6. Milli Birlik Şurası Doğu Türkistan Maarif ve Dayanışma Derneği'nin ev sahipliğinde 23 Eylül 2023 tarihinde İstanbul'da başladı. 3 gün devam edecek olan buluşmaya dünyanın dört bir yanından Doğu Türkistanlı aydınlar, devlet adamları, akademisyenler, çeşitli sivil toplum kuruluş temsilcileri, aksakallılar ve Doğu Türkistan dava öncüleri katıldı. Programa Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici de katıldı. Destici burada yaptığı konuşmada Türkiye'nin her zaman Doğu Türkistan halkının yanında olduğunu belirterek Çin yönetiminin bölgedeki tutumunu eleştirdi. Doğu Türkistanlı sayısız insanı Konfüçyüs eğitimi adı altında Çinlileştiren, sözde Çin kültürünü ve dilini yaymayı hedefleyen Konfüçyüs enstitülerinin aslında Çin'in o bölgedeki casusluk merkezleri olduğu, bu konuda ciddi araştırmalar yapan uzmanlar tarafından sıklıkla gündeme getiriliyor. Uzmanlara göre Konfüçyüs enstitüleri Çin tarafından finanse edildiği gibi programları da Çin tarafından belirleniyorken, dünyaya hızlı bir şekilde yayılan Konfüçyüs enstitüleri bazı batılı ülkelerde ciddi güvenlik endişeleri yaratıyor. En son Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te çoğalan Konfüçyüs Enstitüleri Türk devletlerindeki Çin nüfusunun giderek artacağı endişelerine yol açtı. Çin propaganda Tanrı Dağı sitesinde yer alan habere göre Bişkek'teki bazı Kırgız öğretmenler resmen Çin sevicisine büründüğü ve Bişkek Devlet Üniversitesi'nde görevli Çin yanlısı Gülzat İsmatova'nın Konfüçyüs Enstitüsü Kırgızistan direktörü olarak atandığı öğrenildi. Almanya Federal İçişleri ve Topluluk Bakanlığı tarafından Çin menşeli 5G ekipmanlarına sınırlama getirilmesi planlanıyor. Açıklanan bilgilere göre önümüzdeki haftalarda Alman Federal Parlamentosu'nda öneri sunulacak. Almanya'da 5G radyo erişim ağlarında Huawei bileşenlerinin yaygın kullanımı üzerine tartışmalar sürerken Almanya Federal İçişleri ve Topluluk Bakanlığı'nın yerel taşıyıcılar olan Deutsche Telekom ve Vodafone gibi şirketlerin Çin menşeli 5G ekipmanlarına sınırlama getirmeyi düşündüğünü gösteriyor. Rapora göre İçişleri Bakanlığı önümüzdeki hafta Alman Federal Parlamentosu'na bu konudaki görüşlerini sunacak.
Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, ülkeyi ziyaret eden Suriye Devlet Başkanı Beşar Esed'e Suriye'nin yeniden inşasına ve terörle mücadele kapasitesini geliştirmesine yardım edeceğinin sözünü verdi. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esed'in ülkesinde 12 yıldır devam eden iç savaşın başından bu yana Çin'e yaptığı ilk ziyarette iki ülke arasında stratejik ortaklık kurulduğu bildirildi. Öte yandan Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Suriye'nin yeniden inşasına ve terörle mücadele kapasitesini geliştirmesine yardım edeceklerini ifade etti. Tayvan Savunma Bakanı bu hafta ülke hava sahasında onlarca savaş uçağı tespit edilmesinin ardından Çin'in son askeri hareketlerini anormal olarak nitelendirerek tepki gösterdi. Çin, kendi kendini yöneten Tayvan'ı güç kullanmak zorunda kalsa bile geri alacağını düşünüyor. Pekin yönetimi son yıllarda Tayvan üzerindeki diplomatik ve askeri baskıyı yoğunlaştırdı. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un, Devlet Başkanı Xi Jinping'e gönderdiği mektupta yeni çağın gerekleri doğrultusunda Pekin'le sahip olunan yakın işbirliğini ilerletmeye ve güçlendirmeye devam edeceğinin altını çizdi. Kuzey Kore'nin resmi Kore Merkezi Haber Ajansı'na göre Kim, Xi'nin Kuzey Kore'nin 75. kuruluş yıl dönümünü kutlayan mesajına cevaben mektup kaleme aldı.